Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte videolarımıza nasıl kapak fotoğrafı koyacağımızı göstereceğim. İlk önce Google'ye giriyoruz arkadaşlar. Sonra hangi videoyu çektiysek. Mesela ben sadece bir tane fırıldaktan helikopter yaptım videosuna bir kapak fotoğrafı koyacağım. Onun için helikopter diyoruz. Helikopter diyoruz. Resimlere basıyoruz. Ondan sonra bir helikopter resmi seçiyoruz. İndire basıyoruz. Evet, indirildi şu an. Sonra InShot'a basıyoruz. InShot, siz başka uygulamalar da yapabilirsiniz. Arkadaşlar, InShot'tan bunu şu şekilde süslüye emojiler koyabilirsiniz. Alevler koyabilirsiniz. Çok iyi bir uygulama InShot. Sonra şuradan kral tacı da koyabilirsiniz. Çok iyi. Arkadaşlar, şunu çıkartacağız. Sonra buraya kral tacı koymak istiyorum diyelim. Bir tane yeterli, iki tane yanlışlıkla yaptım. Olsun. Tamam. Buraya koyduk. Ondan sonra tik işaretine basıyoruz. Kaydede basıyoruz. Ondan sonra o kaydediliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz, şu an kaydediliyor. Kaydedilmesi bir 2-3 dakika sürüyor ve kaydedildi. Sonra kanalımıza giriyoruz arkadaşlar. Burada fırıldaklı helikopter yaptım. Ben ekran fotoğrafı koymuştum. Bunu beğenmedim, değiştireceğim. Onun için bu videoyu çektim. Şanslısınız. Sonra arkadaşlar, videoları yönete tıklıyoruz. Sonra geliyoruz. Buradaki işarete basıyoruz. 3 tane noktaya basıyoruz. Burayı iyi dinleyin. Düzenleye basıyoruz. Düzenleye bastıktan sonra şuradaki işaretle basıyoruz, fotoğrafımızın üstündeki. Bastık mı? Şurada küçük değiştir yazıyor. Değiştire basıyoruz. Sonra en baştakine tıklıyoruz. Çünkü en son o yüklendi. Evet, görüyorsunuz. Sonra bitire basıyoruz. Kaydet diyoruz. Ve görüyorsunuz, güncellendi. Arkadaşlar, videomuz güncellendi. Videomuzun üstüne kapak fotoğrafımız geldi. Bu videoluk bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.